Son zamanlarda artan terör olayları ve dün Ankara'da yaşanan patlamanın ardından Kapalı Çarşı esnafı tepkisini Türk bayrağı asarak gösterdi.
Son zamanlarda artan terör olayları ve dün Ankara'da yaşanan patlama. Aslında herkesin tek ortak noktası vatan, bayrak ve millet aşkı.
Vallahi bayrak simgemiz, vatanımız, kanımız, canımız. Yani şu an için hepimiz çok duyguluyuz. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. İnşallah ülkemiz, vatanımız için bundan sonra hayırlısı olur. Biz de bayrak asarak tepkimizi göstermeye çalıştık. İnşallah hayırlısı olur.
Vallahi tek vatan, tek millet diyoruz. Başka diyecek bir şey yok. Zalimlere, teröre lanet olsun. Ve biz bunu devletimiz olduğu kadar biz de elimizden geleni yapacağız. Bu vatanı kimseye bırakmayacağız. Atalarımız, dedelerimiz bu vatanı kolay almadı. Biz de bu vatanı kolay bırakmayacağız kimseye. Bunu iyi bilsinler. Gerekirse canımızla, kanımızla bu bayrağı dalgalandıracağız.
Ankara'daki bombalı saldırıdan dolayı terörü lanetliyoruz. Türkiye'yi iç savaşa sürüklemeye çalışıyorlar ama elinden geleni yapsınlar. Asla bu ülkeyi bölemezler. Yaşasın Türkiye.
Dünyanın dört bir yanından PKK'lı teröristlerin düzenlediği saldırılara karşı tepkiler çığ gibi büyümeye devam ediyor. Elazığ Kapalı Çarşı esnafı da bunlardan sadece biri. Esnaf yaşanan terör olaylarına tepkilerini şanlı Türk bayrağımızı asarak gösterdi. Terörü şiddetle kınayan Kapalı Çarşı esnafı tek vatan, tek millet, tek bayrak diyerek tepkilerini işte böyle dile getirdi.
Yani son zamanlarda bildiğiniz üzere bu şehit haberleri çok arttı ve hepimiz hüznümüzü bu şekilde dile getirmek istedik. Kapalı Çarşı'nın gerekirse her tarafını, gerekirse dünyanın her tarafını Türk bayrağıyla donatmak istiyoruz. Allah'ın izniyle şehitler ölmez, vatan bölünmez efendim.
Ne yapalım, tepkimizi gösteriyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da Allah'tan şifalar diliyoruz. Ne diyelim? Üzüntü verici bir şeyler bunlar yani. Pek hoş olan şeyler değil. Biz de tepkimizi gösterdik böyle kapalı çarşı esnafı olarak.
Yani şiddetle kınıyorum ben bu olayları vallahi yani. Bu Türkiye üzerinde oynanan bir oyundur yani. Üzgünüz. Başka bir şey demiyorum.
Sadece Kapalı Çarşı esnafı değil, Elazığ'daki vatandaşlar da terörün Türkiye'de yaşayan herkesin ortak sorunu olduğunu belirterek bu sorunu kimse görmezden gelemez ve Türk-Kürt ayrımı yapmaksızın bu olayların son bulmasını istiyoruz dedi.
Onaylamıyoruz yani. Müsterih değiliz bu olaylardan. Piyasa durmuş, insanlar tedirgin. Yani toplum olarak genel olarak bir sıkıntı var. Bitmesini temenni ediyoruz.
Ne diyeyim, Allah yardım etsin, ne diyeyim Allah. Dua ediyor ama hiç dualarımız da çok üzülük yani. Allah yardım etsin.
Onların belasını versin. Teröristlerin.
Ne söyleyeyim? Allah belasını verir terör. Fakir fukaranın ekmek. Yazık. Çok yazık.
Bir şey diyemem.
Milliyetçi ruhumuzu hiç kaybetmedik diyen esnaf, bayrağımıza canımız kurban ifadelerini kullandı.
Sizler de Kanal veya Fırat grubu olarak bizi kırmayıp hemen çok duyarlı bir şekilde olay yerine geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Yani senelerdir tezgahımı açıyorum, senelerdir darabamı kaldırıyorum. Hiç bu kadar öfkeyle, derin üzüntü içerisinde olduğum anlar çok nadir yaşamışımdır. Öncelikle menhur saldırıyı şiddetle ve esefle kınıyorum. Ölenlere, şehitlerimize başsağlığı Allah'tan. Şu an tabii çok özür dilerim. Şu an konuşurken bile tüylerim ürperdi. Kelimelerin tükendiği noktadayız. Bizler kapalı çarşı esnafı olarak milliyetçi ruhumuzu hiçbir zaman kaybetmedik. İlelebet bunu muhafaza etmek yolunda ilerliyoruz ve koruyacağız. Gördüğünüz gibi duyarsız kalmadık. Ha bayrağımıza canımız kurban. Biz buna sessiz kalmadık. Tabi bunu bu şekilde şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Bayrakları asmaya devam ediyoruz. Hani keşke daha fazla elimizden bir şey gelse. Tek yürek, tek bilek, tek millet, tek bayrak diyorum. Tekrardan ölenlere Allah rahmet eylesin. Ailelerine de sabır versin diyorum. Son olarak ne mutlu Türk'üm diyene.